YouTube selamünaleyküm. Bu videoya 50.000 like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mertcan Bahar'ın videosunu izleyelim. Ondan sonra diğer videolarımızla devam edelim hocam. Let's go.
Güldüm abi, devam edebilirsin.
Hızlı salak mısın? Ne oluyor amına koyayım ya?
Kanka bütün enerjimi aldı. Bodrum'da Zeki Müren'in evine gittim ve orası bir müze. Daha modern. Bu musun sen? Tül takmışım buraya.
Her şey modern mi olmak zorunda?
Bu mu olmalı ya?
Engelli maaşıyla bu kadar.
Her şey tamam. Tüllü takmışsın. Biberine, gazına, copuna.
<laughs>
Hepsine tamam. Salonun ortasına niye dildo koydun? Evde montla oturuyor. Bak konuşamıyorum soğukta. Ateş mi yakalım halının üstüne? Ejderi ya. Kanka beynim dondu galiba. Işığı açar mısın?
Açtım, bir s**kim değişmiyor.
Seydo nasıl değişmiyor? Ben gözümle Aubameyang gibi çıkıyor.
Teşekkürler.
Herkese merhaba, ben Mesut Abi.
Evet.
Ve bugün HASIM sahibi oluyorum. Biliyorsunuz ki ülkemizde on binlerce fenomen var. Bunlardan bazıları dehşet satıyor. Kimisi çoban, kimisi de gerçekten iyi işler yapıyor. Zaten hepsinin iyi iş yapması mümkün değil. Tarkan gibi olun o zaman.
Ben şarkıcı falan değil.
Sonuçta özgür bir ülkedeyiz. Eli kolu olan her Türk vatandaşı bir YouTube kanalı açabiliyor bak.
Ben ne alaka?
Ama benim gibi A sınıf kalitede insanlar da var öyle o. Ama dur kardeşim. Yapma! Bu benim düşüncem.
Kendi fikrim.
Öyle bir düşünce yok.
Ben kabul etmiyorum. Tamam, bu benim düşüncem.
Tutamadım ellerinden
Bekle. Dur bekle, neyi bekle? <laughs> Konuşturmuyoruz ki, bırakmadılar ki konuşayım. İki kalem ettirmediler, görüyor musun olayı?
Seni arıyorlar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hamza'nın biraz önce Discord'da saçı aynıydı değil mi?
Farklı da beyaz değil miydi? Beyaz değil.
Yok aynıydı aynıydı aynıydı.
Aynı değil mi?
Allah şükür. İlk defa aynıydı.
İlk defa tutturduk amına koyayım. İlk defa bak.
Oğlum, Bugün ekiple beraber insanları sınıflandıracağım.
Video çekimdeyim ben.
Çok iyi. Biliyoruz kötü bir şey ama bunu Eraygiller yapıyor. Herkes yapmıyor. Ben de görünce heves ettim ve artık hani...
Ha çaldın yani. Tamam.
Abi Bildiğin senin göz içine göz koyuyor.
tamam. Tamam. Tamam Mertcan. Ya amın ben geçen Mertcan'ın telefonla konuştum. Dedim ki kardeşim dedim. Şu tarzda videolar çekme. Dedim siktir git dışarıya. Dışarıda videolarını çek dedim. Bizim ekmeğimize şey sürme dedim ya. Taş koyma dedim ya bizim şeye.
Oo.
Yapmasın baba. Bilgisayar başına video çekmek ne oğlum? Bizim işimiz lan bu. Mertcan Bahar ayağını denk al.
Sana gel söyle.
Ayağını denk al. Burada drama Fatih Durak belki çıkarmamış olabilir. Ben çıkartırım ama burada bak. Beni delirtme. Adam ol. Tamam o zaman.
YouTube'da bir yerim var benim. Masa ben oldum abi.
Sonuçta YouTube'da bir kurt bir kuzuyu kapsa bu benim sorunumdur, problemim de. Bugün YouTuber'ları, fenomenleri, yayıncıları hepsini kesin HASIM sahibi olacağız. Oğlum bunu niye eve aldınız kardeşim? İşin makarasındayız. Burada ismi geçen arkadaşlar lütfen. Kısacası burada bütün ismi geçen arkadaşlar kendimce bir sıralamaya koyacağım. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videoları beğeniyor ve devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım. Oğlum ses yok bunda.
Vardır. Buradan mikrofon.
Alo.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Önümüzde bu şekilde bir listemiz var. Olmasalar olmazdık kısmı var. En üstü bir altı süper, bir altı mükemmel. Okumanız yok mu? Okusana.
Bakan gözleriniz.
Burada bulunan bütün YouTuber'ları, içerik üreticileri listede bir yere ekleyeceğim. İlk önce YouTube'la başlıyoruz. Sonrasında Twitch'i de var bu iş. Siz de düşüncenizi belirtebilirsiniz. Listeyi sonuna kadar izleyerek olayları çözmeme yardımcı olun. Haydi o zaman. Elraenn hakkında ne diyorsunuz ya?
YouTuber mı?
Karınca Elraenn. O kim? Twitch'te de var tabii ki ama biz burada karınca çiftliğimi baz alacağız. Bu adamın YouTube kanalı. Kötüsün kanki diyorum. YouTube bazında. Yolda karınca çekmek midir YouTube?
Bence ayıp.
Oo.
Çekmiyor ki adam.
Eve alayım. Ben tasvip etmiyorum Elraenn. <laughs> Bunlar bir canlı. Senin ananı bacını alıp çeksinler o zaman. Demek istediğim onların da bir anası bacısı var. Haşere meraklıları için orta diyor. <laughs> Elraenn de çok ağlıyor, astı kendi. Bu kim?
Bu lavuk kim abi?
Bu soruyu sorduğumuzda da buraya atıyor. Ali Biçim var.
Ebo hoş geldin.
Bana yine selam.
Ebo hoş geldin.
Selam vermedin ki. Selam vermedin ki.
Ebo hoş geldin. Ya yakalayamadık ya. Ananı sikeyim, yakalayamadık ya.
Oğlum selam vermedi ki, ben geldim dedi sadece.
Yakalayamadık abi, yapamadık ya.
Ben dedim kanka.
Kanka ben dedim, beni sikine takmadı.
Tamam o zaman devam ediyorum. Whatever.
Bunun eşantiyon <laughs> Ali Biçim'i tek mi düşüneyim bir birey olarak yoksa Mesut'lu Başak'la Enes'li Taş. Mesut nerede?
Mesut.
Bu kim bu arada? <laughs> Harbiden yani bilmiyorum. Chat siz biliyorsunuzdur. Siz sosyal medya hakim adamlarsınız.
Valorant'ta şey yapan short.
He şey
KCP mi?
Short seslendirmeni mi?
O ne demek ya kanka?
BBL'e katılmıştı hatta
Tamam yazıyorlar. Mary Belo. Tamam devam edelim.
Bunları yan yana ikisini bir düşünüyor.
O değil mi?
Hayır.
Kameramanım diyor orada burada geziyorsun. Ulan şerefsiz.
Bak sana söylüyorum.
Ben böyle bunlara dönüp konuştuğumda benim ensemi görmüyorum buradaki insan.
Bir kamerada orayı kur o zaman kardeşim.
Beyler Fatih. <laughs> Fatih
o bizi aşar. Babacım. Buradakilerin içinde eşim dostum olan da var ama hiçbirini kayırmayacağım. Yeri nereyse orayı koyacağım. Bence Ali Biçim'i süper buluyorum. Arada bir açar izlerim. Mesut
Dızcı bunu bana da hazırla. Ben ne yapacağım şimdi bu videodan sonra?
Şimdi YouTube adamı değil.
İsrail adamı.
Ali ve Mesut Gil'de süper koyduk ama hepsinde bu kadar vakit kaybetmeyelim. Aynı zamanda objektif ol. Berkcan hakkında ne diyorsun?
Maymun diyor.
Oğlum
Adam videolar diye bağırmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
Uy sert.
Sen ne yapıyorsun?
Böyle.
Adam hayalet lan.
Ne maymunu? YouTuber olarak ben başarılı derim abi. O adam Ronaldo ile top oynadı.
Hayır lan!
Etçi mi lan bu? Ne istiyorsun?
Yo, ben bu adamla karşılaştım. Ben bu adamı çok seviyordum.
Sesi titriyor.
Dünyanın en iyi sevdiğim adamıydı yani.
Hayır. O olayı ben de biliyorum. Olmadı Berkcan.
Mekan çıkışında gördüm. Dedim abi bir fotoğraf çekinelim. Geldi falan. Ekrana da koyun fotoğrafı. Rezil olsun.
Sen fare gibi çıkmıştın o.
Ha, ben yamuğum ama Berkcan ne? Abi bir tane daha çekinelim. Yok kanka dedi böyle.
Ama kanka şu şöyle
Bak işte. Ya mesela ben de adam ikinci fotoğrafı çektirmek istese ben onu orada döverim bu arada. Hani az bile yapmış. Hamza amına koydum. Adam çektirmiş seninle fotoğraf.
Düşünmen gerekiyor. Ben bir de ben ne anlattım ama? İzleyiciler arasında sürekli ön yargı oluyor. Bu adamın arkadaşı kimdi?
Yakışmadı öyle.
Kardeşim senin gibi herkes ikinciye gelse bu adam 1000 tane fotoğraf mı çekilecek?
Çekilecek. Çekilecek. Siz bize her şeyi söylüyorsunuz.
Size söylemedim. Siz de etten kemikten.
Ben Berkcan'ı süper demek istiyorum. Hala olmasa olmazlık düzeyinde değil bence. Berkcan selam.
Çavuşa vurmaya devam.
Asıma koyalım.
Bu saatten sonra hasmımız. Hanemize de hayırlı olsun diyoruz. Mendebur Lemur ortası. Bir seveni var ama ben hamster izlemeyi çok sevmiyorum. Oğlum bence hayvan mı sevmiyorum bak. İkisi de hayvan.
Bak.
Adama niye hayvan?
Furkan abi vallahi ben öyle bir şey demedim. Bunlar şop yapıyor kendi aralarında. İkisi de hayvanlarla ilgili bazı şeylerini gördüm. Muhakkak güzel içerikleri var. Yurt dışından kaçak bir şeyler sokuyor. <laughs> Ürün test ediyor falan. O yüzden ortasın diyor. Ben çok izlemiyorum ama illaki hastasına gider. Lütfen beni dava etmeyin, dövmeyin. Rain Man mesela bak bunu da açık konuşacağım. Direkt hasıma koydum. Berkcan'ı süpere çektim.
En doğrusu, en doğrusu.
Hocam Rayman ve Order kavgasını Mertcan'a izlemesi gerektiğini düşünüyorum bu arada. Güzel bir videodur. Bizim de efsaneler arasında bir videodur. Onu izlesin hocam. Rayman ve Order kavgası yazarsanız YouTube'a da çıkar.
Doğru yere koymuş.
Aynen öyle.
Satranç diyor. O ne? Kafa yapıyor. <laughs> Şarkıcı ve sanatçı olarak beğeniyorum ama YouTube'da çok beğenmiyorum. Çünkü bir ara kaliteli bir şey yapmaya çalıştı böyle kostüm padişah. Olmaz abi, bizim Türk adetimiz var.
Nasıl yani?
Olmaz abi. Genel olarak bana samimiyetsiz geliyordu YouTube'da. Ama şarkı olarak eğer yaşasaydı.
Abi Twitch'e efsane özellik gelmiş. Twitch'e gel F13 bas, arka plan uzaylı muzaylı oluyor. <laughs> Aman koyayım Nick'e bak, göt yalayanmış bir de Nick'i.
Bu kimdi? Tatar İdil miydi? Buraya attık direkt ama dediğim gibi hakaret algılamasın. Makara yapıyor.
Hakkınızı helal edin.
Lavuk gibi.
Alın gelin. Mehmet Uygar Aksu olmasalar olmazlar koyuyorduk. Çünkü hem eskilerden hem de Ozanlar oğlum adam ana Şu an yapmıyor olsa da bir zamanlar bu adam YouTube'un sefiriydi.
avradına tür ediyor lan.
La kardeş başlığı yer misin kardeş? Kurtlar sofrasında yalnız kaldığımız bir dönemde olmuştu. O yüzden en üste koyduk. Gönüllerde. Selam olsun o adam. Belgo Türk. Asıma koyamam çünkü ben bu adamı izledim. Bu ses ne kanka?
Tavan esniyor kanka bazen.
O nasıl bir şey muhabbet? Baba Films var bayağı eskilerden bilir misiniz?
Ben cinli videolarını izliyorum.
Cinli video. Hamza'nın amcası da bir ara konuk oldu videolarına. Diğer YouTuber'ları düşündüğüm için kötü diyorum. Onlarla da yaptığım bir iş var bu arada, buraya koymam.
Oyun bitti muştu.
Cenk Hoca'ya direkt asım dedim.
Şu kim? Chat.
Batu Bozkan ne alaka amına koyayım ya.
Ben de onu okudum.
Furkan Yaman mı? Yok lan Furkan Yaman değil ya.
Order ve Bar'ın arasında gidip geliyor chat.
Kanka ben değilim, ben değilim.
Chat yine, Chat başladı yine kanka yalan sıçmaya, dur.
Dedi. Çünkü insanlara orospu mu diye sorular soruyor. Bu adama ben YouTuber gözüyle bakamam. Yani sporcu olsa okey, belki bir yere koyardım.
Hasımda kalsın o birader.
Hasımda kalsın ama Cenk Hoca'yı da hasım edinmemeli.
Bu lavuk kim amına koyayım?
O tepki kolik direkt süper aldı.
Bence olmasalar olmaz.
Bak bir sürü YouTuber vardı abi. En basiti Cem Korkmaz. Bunu görmüşken direkt alalım. Olmasalar olmaz. Oha diyorum değil bak. Cem Korkmaz. Web Tekno'yu ben nereye koyarım?
Olmasalar
Yorumlara yazın.
Web tekne kim Mesela niye bakıyorsunuz mal mal
Ha bundan ayrıldılar demek ki chat.
suratıma gülseniz ama.
Ama olmadı ki.
Komik değil ki kardeş, sen niye bizi zorla güldürmüyorsun? <laughs> GTA burada mı?
Ya orada tabii.
Tamam, onun hatırına süpere koyarım çünkü o zamanlar deli gibi izliyordum. Ama onun dışında açıp da böyle ben teknoloji çok sevmem. Ben daha çok analog bir adamım.
Her kelimemde bir şey diyesim.
Hayır. Bu adamı çok gördüm, çok duydum. Herkes de bu adamla efsane diye bahseder ama bence efsane değil.
Doska öyle efsane değil.
Değil. Ben kötüye koydum çünkü izlemedim.
Kendi listem
Bu benim kendi düşüncem.
Kendi fikrim.
Bence siz de dostum birer Unlost.
Köpeğisiniz.
YouTube olarak One Pro One Noob'u asla yakalayamaz ya. Yayıncı ama YouTube'da da başarılı gördüğüm birisi normalde ama bizim de CSGO kanalımız olduğu için zamanında asıma koy. Yoksa kendisi zaten başarısını kanıtlamış bir adam. Şimdi bunlar
Tolga'yla bir şey.
Tolga'yla Hasan. Namaz kılmayan Hasan değil miydi?
Onlar kimdi lan?
Ortaya koydum çünkü zamanında izledim ama
Kim lan onlar, ben bilmiyorum.
O abilerin şeyi var.
Şarkı yapanlar değil mi?
Ortaya koydum.
Beyaz'da şey atışması vardı. Hatırlıyor musun? Beyaz Candan Erçetin atışması vardı.
Yok.
Onun cosplay'ini yap. Ben sana oradan hatırlıyorum.
Yok bana geçmedi, ben de hatırlamıyorum.
Yok ben hatırlamadım.
Ben hatırlamıyorum.
Bak, Beyaz Şov'u hatırladım.
Bu şey yok o değil.
Bunu hatırlamadım.
Evet değil o.
Çünkü zamanında
Belki de izlemişimdir de şu an hatırlamıyorumdur belki.
izledim ama tanıyamadım şimdi ya. Birine mi benzettim acaba?
Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Remix adam YouTube bazında aslında dostum ama asıma koydum dediğim gibi objektif olacağım çünkü Instagram odaklı birisi. Murat abi GF.
En eskilerden.
Murat abi GF şimdi en eski yerden diye kendimizden Söylediklerimizden Ben o zamanlar izlemiyordum ama bu bizim bu
mi geçmek demek? taviz mi verip gelen?
Aa o donduran abi miydi? Uyanın kış geldi falan o şarkıya. O mu? Oğlum, tamam oğlum o işte biliyorum amına koyayım.
Malatya şarkısını yapanlar
O amına kodum Mertcan'ı. Adamı efsaneye koyman lazımdı.
Çok izlerdi. Ok çıktığında da ilk beni aramıştı.
Mertcan bozmuş aga.
Ok çıkmış.
Evet o saniye falan. Buna süper derim ya. Gene saygıda ama bir saniye. Şu an aktif olarak da yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam torbacıyla mı video çekmiş?
Evet.
Ortaya çektim o yüzden. Tayland'da oldu. Torbacı olmadı anlamına gelmez. Sizin kafanıza girerseniz benim Tostçu Yakup'un izlemediğim videosu yoktu bir dönem.
Tostçu Yakup değil o. Erol.
Çok izlemiştim.
O zaman bunu buraya mı almam gerekiyor?
Hayır.
İzlemediğim videosu yok. Kötüsün diyorum. Birinin çok izlenmesi, bilinir olması, zirvede olması en iyi olduğu anlamına gelmez.
O O zaman sen de en iyisi değil misin?
Değilim zaten oğlum. Ben Oha diyorum tabii ki de.
en iyisinin iyisinin.
Evet doğru.
Bu adamlar günde 3 video atardı. 3'ünü de izlerdim.
Hepsini izlerdim.
Ve o kadar arsızdım ki daha video yok mu oç yazan bendim. <laughs> Melih abi bana kızma.
Götürün aslan.
TTO var, bir zamanın gerçekten izlenen adamıydı.
Arkadaşımdı benim.
Şaka yapıyorum lan sen.
Artık değil.
Neden peki? Katarsis'e döndürdüm. TTO'ya ne diyorsunuz beyler?
Ben kötüsün kanki diyor.
Ben de kötüsün dedim ya. Sonuçta oyun videosu çekiyordu, bana çok hitap etmiyor. Meryem Can tartışmaya kapalı şekilde süperde yerini alıyor. Kendisi hem eski hem de başarılı içerikler üretmiş bir hanımefendi. Buraya alma nedeni Meryem Hanım'a da gittim kral.
Ben bu arada Meryem Can'ı bak bayağıdır tanıyorum. Tanıyorum derken yani YouTube'da videoları falan görüyordum. Orkun Işıtmak'la falan videolar çekiyor zamanında. Ama açıp kendi kanalında bir tane bile videosunu izlemedim mesela.
Artı bir.
Yani hep böyle bir videolarda falan görüyordum. Hani bu kötü olduğu için falan söylemiyorum. Ya bana hiç hitap etmedi yani o zamanlarda.
Abi GF'nin videosunda gördüğümde izliyordum.
Ha evet, bir de onlar vardı doğru evet.
Orkun Işıtmak bak sonunda top YouTuber'lara geldik, ben diyorum ki süper.
Olmasalar olmaz.
O kadar değil kanka.
Abi bu adam ya sıkar. sen
Evet o kadar o kadar o kadar.
Ben bu adamın hayranıydım.
Nasıl ya?
Ben bunun
Amına koyayım.
Facebook grubunun sahibi.
Oo. Sen Orkun Işıtman adminiydin.
Admini.
Düşündüğün zaman o Aslan Max arabalarıyla falan gezmiş adam.
Şey zamanları. Öldürün lan öldürün
lan. Hayatını adamışlardan birisi denilebilir. O ne diyor? Kötü diyor.
Manyak mısın?
Ben iyi değilim arkadaşlar. Ateşim var, yanıyorum. Hastayım. Kusuruma bakmayın o yüzden. Zaten zihinsel vardı. Hamza da yanıyor. Levent yanıyor bu çocuk ambulansa. Ekipçi hastayız. Havada -4 derece. İlaç parası.
O ne diyor ya oraya koyamazsın.
Tam ortaya aldım.
Sen adamların ekmeğini
O ne diyor? Test içeriği çektiğim için süper diyor. Özür diliyorum o ne diyor.
Şikayetçi misin kardeşim?
YouTube'dan bahsediyorum.
O ne diyor? YouTube değil. Ne o ne diyor?
O testlerle YouTube ne alakası var ama?
İnternet sitesi.
Evet.
Devam et.
Ne porno sitesi mi?
<laughs> Onu diyemezsin kanka, destek gel. Gerildim. Porsche geldi, o da dostumuz biliyorsunuz. Genele vurursak orta de. Porsche'ye çok götümü yırttım ya. Bir kamera aldı. Görelim suratını. Adamın suratı gözükmüyor kamera. Bunları mı konuşayım beyler? Ben sabaha kadar konuşuyorum.
Benlik bir şey değil ya.
Deep Turkish Web. Mesela ben buna orta de.
Süper olmalı bence.
Bence de süper.
YouTuber diyor. Bu adamlar BKM Mutfak gibi bir kuruluş.
Abartma be abi.
Hani- Lan skeç yapıyor bu adamlar.
Aynen kanka. Hacivat'la Karagöz
Nerede yapıyorlar? YouTube'da yapıyorlar. İyi mi izleniyorlar? İzleniyorlar. Koy süper abi.
İzlenmeyse olay. Bugün hashtag biziz. Anladın? Bunu çekeyim ben buraya. Olay o değil. Ama ben özür diliyorum. Süper'e koyuyorum.
Teşekkürler.
Çünkü gülmüşlüğüm var. İlla gülen de vardır bu adama. O gülen değil. Beni tutuklatmaya mı çalışıyorsun? Sıradaki YouTuber'ımız.
Çıkartamadın herhalde.
Çıkartamadım. İyi sokmuşum derse havaya. Kaan Felix hasımı aldım. Çok beğenmiyorum. YouTube'a uygun değil. Onun adamı direkt kafasına. Size sormadan önce Barış Özcan'ı kesin abartacaksınız. Ben bunu orta diyorum.
Hayır.
Aa.
YouTuber'lıkla bilim bambaşka şey. Mesela Mısır piramitini anlatıyor ya. Git orada anlat bize. Sen görmemişsin ki bize anlatıyorsun dayımın oğlu.
Ruhi Çenet gibi.
Ruhi Çenet en üste koyuyor. Bu benim düşüncem. Kendi fikrim. Hadi süpere çekeyim. O da verdiği değerli bilgilerden dolayı ekrandan da okusa. KFC miydi bu Barış mı?
KFC Hitbox.
Barış değil mi?
Barışçı mı?
Barış.
<laughs> Oğlum ikisi aynı kişi be.
Aynen.
Tamam. KFC Hitbox'ı asımı aldım çünkü PUBG Mobile izlemiyor. Enis Kirazoğlu'nu süpere çekerim. Oyun takip etmememe rağmen bu adamın attığı her oyun videosu sarıyor. Fotoğraftan tanımadıklarım varsa arkadaşlar, gerçek hayatta tanıyorsam kusura bakmayın. İsimleri yazmıyor çünkü. Olayınızı doldurdum buraya. Enes hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben orta diyorum.
Ben de orta diyorum.
Çünkü bazen yerinde konuşuyor ama bazen de Kanka bunu diyemezsin işte.
boş konuşuyor. Her konu hakkında da bir fikrin olamaz. Her şeyi bilemezsin.
Ama adam zaten biliyorum demiyor. Bence diyor.
Bencesi falan yok kanka.
<laughs> Oğlum biz niye çekiyoruz o zaman videoyu? Saniyeyi direkt süpere atıyorum. Gerçekten başarılı içeriklerim var. Devam et kardeşim. Bu şekilde gidersen iyi. Adal var, bu çocuğun sesinden dolayı sadece ortaya attım. Hiç izlemiyorum ama sesi böyle.
Anal iyidir Anal. Anal'ı severiz.
Öyle bir sesi yok.
Havalı Guatr gibi bir sesi var bu adamın. Adalcan beni bu.
Ruhi Çenet.
En üst. Aa, özür dilerim, bir alta çekiyorum.
Niye?
Hayır.
Son videolarında İngilizce konuşup Türkçe dublaj yapıyor.
Aynen.
Olmadı.
Helal olsun bak. Aynı şekilde düşünüyoruz, gördün mü? Bak aynı şekilde düşünüyoruz.
Ama global oynuyor bu adam.
Oğlum Heh, mesela Mr.
Kanka İngilizce dublaj yapabilir o zaman.
Beast Türkçe konuşsun o zaman.
Evet.
Türkiye'de daha
Aynen öyle abi.
Doğru, onaylıyorum. Bravo.
Belki de döverler diye konuşuyor. <laughs> Ben en üstte aldım ya. Sonuçta YouTube'a ve kaliteye bakıyoruz. Olmasa olmaz da
İki cahil aynı düşünüyor.
Çektik yani en iyi belgesel kanalı sadece YouTube'da değil. Televizyonda yarışır hatta geçer. O ne? Enes Batur'u tabii ki de en üstte.
En üstte tabii. Olmaz.
Yok ya.
Bu adam olmasaydı YouTube bu hale gelmezdi.
Saygımızdan en üstte alıyoruz. Sonra vodkayı çeker sarar bizi. Bao'yu kötü yaptım ya, adam kayırma yok dedi. Ben de zaten YouTube masasında biraz moralim bozuluyordu. Mehmet Akif Alakurt gibi. YouTube masası nerede diyenlere çok ağır cevaplar veriyordu. Vıtıcını YouTube olarak beğenmiyorum. Dediğim gibi yayıncı versiyonunu da yapacağım. Burak oyunda ya.
Olmasalar olmaz.
Ya kanka işte oyun içeriği sevmediğim için kötü diyorum. Kimse alınıp gücenmiyor.
Bak.
Elinize Dalgası dışında bir şeyini bilmiyorum.
Ne vereyim o zaman?
Benim kendi fikrim dediğim gibi ama emeğinden dolayı ortaya çektim. Baturay Anar'ı ortaya alıyorum. Ortaya alıyorum derken gangbang usulü de orta seviye. Ben izlemiyorum ama iyi iş yapıyor.
İzlemiyorsan nereden biliyorsun iyi iş yaptığını?
Ananı Gençhane. Saygıdan sadece.
Enes Batur'dan borç para istiyor.
Enes Batur sensin değil
Bir dakika dur dur. Birini yakaladım da. Ömer senin ananı bak sabahtan beri aptal aptal şekilde böyle beni araslamaya çalışıyorsun. Bak geri zekalı banlarım. Banlıyorum amına koyayım. Niye banlamıyorsam. Aptal ya. Mal mal tam mal ya amına koyayım. Yana bakıyorum böyle sürekli bir şeyler falan yazıyor böyle. Bir şey diyoruz onu yapıyor bunu yapıyor. Geri zekalı ya.
Gerek.
İlk defa biri oç yazmadığı için ban yedi.
Harbiden ilk defa benim kanalımda biri oç yazmadığı için ban yedi ya. Tam maloz ya vallahi billahi. Yürü lan git. Çık. Çık lan kanaldan. Çık. Çık lan.
Amına koydum.
Bim şakası. Zamanında makarasal video.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan bu arada. Gençhane YouTube'a devam ediyor mu? Çok merak ettim anlık.
Evet.
Ediyor galiba.
Amlık.
Aa. Adam harbi devam ediyor lan.
Bırakmış ama.
Günaydın arkadaşlar. Bugün 14 Mayıs. Yani seçim günü.
Allah kahretsin o günü. Geç
Arkadaşlar inanılmaz. Bugün heyecandan uyuyamadım. Gece 5'te arkadaşlar. Of. Efsane efsane. Drogba formam olsaydı onu giyerdim. Neyse benim kombinim hazır. Dur babama soracağım. Baba mısın? Geç basacağım.
Gençhane acaba Gençhane acaba hangi partiye oy verdi ya?
Çekiyor lan videoları.
Masayı kırdı. Abi bu videoyu silmediğine göre bence AK Parti'ye vermiş.
Ya da masayı kırdım şey mi acaba?
Oyumu kullandım arkadaşlar. Çok heyecanlıydım ama tek sorun neydi biliyor musunuz? Zarfa sığmadı kağıtlar. Aşırı küçük bir zarf verdiler. Böyle 50 kat yaptım, zor sığdırdım, zor.
Neyse hocam. Gençhane bunu cevaplarsa seviniriz.
Attı. Dalga geçtiğim için ortada. Delimine normalde hasım da.
Hasıma koysan Korkuyor.
Hayır oğlum kayırma yok dedi.
Korkak korkak korkak.
Adam kaliteli içerik yapıyor sonuçta. Süper alırım. İsmi yazmıyor, gözüm görmüyor, ateşim var diyor. Yanıyorum Levent. <laughs> Oo Hugolo. Gigolo gibi. Süper attım onda dediğim gibi oyun sevmediğim halde oyun izleten nadir adamlar. İyi ki varsın. Hugo Hoca. Niye böyle sinirli bak?
Beni mi bitireceksin?
Bu fotoğrafından dolayı asıma attım. Fakat Sobutay'ın saçlı halini mi düşünelim?
Helal.
Helal.
Oğlum öyle de demeyelim, dur adam üzülüyor.
Çirkin kes.
Adam takıyor böyle şeye kafaya. Ben yemek içeri hiç sevmiyorum. Fakat abi kusura bakma, yapacak bir şey yok. Sen de Tarkan gibi ol.
Şarkıcı falan değil.
Ümit Zıbabo man the best. En üst.
Oğlum saçma.
En üstte lan.
Ben bunu kötüsün de. Bu benim kendi düşüncem.
O zaman biz niye varız ama?
Siyah giyen genç hasımı attım. YouTube olarak çok beğenmiyordum. Bir de yanlış hatırla bak o kimin içeriği?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sürekli chat'e niye 1-1 falan 1-0 yazıyorsunuz? Ne oluyor şu an?
Maç skorunu veriyorlar.
Kaç kaç şu an maç?
1-1 Galatasaray. Kayseri.
Tamam, ne zaman gol oldu?
3 dakika önce oldu.
3 dakika önce 1-1 yazdınız zaten. Niye bir daha yazıyorsunuz ki? Bazılarınız. Hayır, diğerleri ondan görüp yine yazıyor. Ben onu anlamadım.
Hayır. Bazıları bence kaçaktan izliyor.
Evet, bazıları 3 dakika geriden izliyor olabilir.
Ulan banlayacaktım, üzüldüm amına koyayım. Banlamayacağım ya. <laughs> Tamam arkadaşlar rica ediyorum, tamam. Ya bir kişi yazsa bile biz görüyoruz zaten onu. Ya da bizimkiler söylüyor. Sizin chatte maçkolik gibi bildirim atmanıza gerek yok bizim. Videoyu konuşalım, videoyu sohbet edelim ya. <laughs> Allah Allah.
Ben gol olursa haberini geçeceğim.
Gol olursa söyleyecek bize, tamam mı? Siz yormayın kendinizi. Atın böyle kendinizi yana. Şöyle güzel güzel yayını izleyin ya. Bu kanala abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Ben onu YouTube'da gördüm.
Sevgililerimizi değiştirdik videosu.
Siyah giyen
O ne demek ya?
Yok kanka öyle bir video vardı ama.
İçerikleri çok bana hitap etmediği için en aşağı attım. Ne lan delik mi? <laughs> Koluna yogan.
Asım.
Ne düğün ne çağır. <laughs> Yüzsüzlüğe bakalım. Şu an YouTube aktif yapmasa da bir ara deliler gibi izledim, güldüm, süper'e attım. Jaho jaho jaho.
Asım kanka anama sövüp duruyor 2 dakikada bir.
Evet. YouTube bazında hasım diyor. Ahmet abi bizi dava etme.
Ben bu adamın Minecraft serilerini izlerdim.
Minecraft mı oynuyordu?
Selam.
Oğlum hani bu adam kitap okuyor. Ya adamdı. Ne oldu Minecraft?
Selamlar, selamlar.
Selamlar. Kapatınca da
Pakize vardı kedi hatırlıyor musun? Pakize vardı.
Bunlar kimi anlatıyor? Benim tanıdığım Jahrein şu. Emin miyiz bak bu adam böyle hareketler yaptı mı ya?
Aç izleteyim kardeşim.
Selamlar, selamlar.
Abi o zaman yeni video ekibini söylüyorum. Ben, Jahrein, Mertcan Bahar, Ümidi amına koyayım. Var mısın Mertcan Bahar? Varsan bana varım de. Hadi bakalım.
Gördün mü kardeşim yapıyor muymuş?
O zaman sıra bende. Ayak parmağımda daha çok mizah var.
Bak.
Ahmet abi. Mertcan Bahar.
Tırt.
Kendimi ayırayım.
Niye?
Bu lige fazla geliyor. Kendimi en üste koydum çünkü en üstte olduğumu düşünüyorum. Belki de Halis'teyim. Kendimi beğeniyorum arkadaşlar. Güldüğüm oluyor ara. One Pro One Noob'u ortaya koyuyorum.
Hayır.
Buko gözüyle bakarsam süpere çekerim.
Yap yap var.
Süper.
Ne süperi en üstte. Olmazlarsa olmazdı.
Bak ben hep yap yap benim için şöyle. Oha diyorum video atmamışsa yap yapa giriyorum.
Aynen öyle.
Aynı. Yusuf'a var bunu asıma attım çünkü bir videomun altına aferin oğluşum benim, oğluşlarım benim mi ne yaptım?
Hayır.
Genelleme yaptım. Bak Yusuf'a ben kendimi tutarım ama yanımdaki adamları tutarım. Asım olarak kalacak o da. Berfu Yenenler. Bu da asım. Ödülümü çaldı benim ödülümü beni. Ama yaptığı iş olarak düşündüğümüzde ben Berfu Yenenler'e orta derim. Birkaç kez izledim. Makara dönüyor arada. Bir saniye iki saniye döndüğünü gördüm.
En üstte en üstte.
İçerikleri çok ilgimi çekmiyor. Bir de bir ara bana bir şey demişti. Ya daha doğrusu ben adama T-Rex dedim.
Emir size Zırtapoz Egoist Pati mi demişti, Barış Bra mı demişti?
Egoist Pati.
Egoist kim ya?
Egoist Pati mikrofonu yakınlaştırıyorum.
Allah Allah.
Yanlışlıkla. <laughs> O niyetle demedi. Beni yanlış anladığı için birkaç yayında da hakkımda bir şey demişti. Asma koydu. Hem suçlu hem güçlü. Benim YouTuber tier listi. Şimdi de Twitch yayıncıları
Benim amın kanka TV 3 dakika mı yapmış bu Twitch'i?
sıralayacağım. Başta Elraen var. En üste çektim bu adamı. YouTube anlamında bir şey yapamasa da yayınları gayet Okey değil ya.
okey.
Gerçek düşüncemi sorarsam yer yerinden oynar. Elraen'i de yerine koydum. Kendimden taviz vermeyeceğim. Ben Elraen'i orta derim. Babacanlığından dolayı süpere çektim. Yayınlarını çok izlemesem de anılarını dinlemişliğim var. Benim ensem bu videoda gözüküyorsa ananızı götünüzü. Bu nasıl okunuyor? Nasıl okunuyor ki? Oğlum söylesenize nasıl okunuyor? Bakıyor hepsi ekrana bakıyor Aşık Veysel gibi. Benim düşüncemce hasımı açıklama yapmak zorunda değil. Burası da akademi değil.
Sen de avukat değilsin.
Bitcoin yani kadın yayıncı olarak orta derim. Bu da Adıyaman tütünü gibi oldu orta süper. Fıtıcına bu adam hep gülsün derim. Yokluktan gelmiş hep söylerim. Bir de dayımın adı da Ferit olduğu için komik değil beyler. Jahrein'i en üstte aldım çünkü gerçekten yayınları ilgimi çekiyor. Arada bir böyle kavga oluyor, güzel oluyor.
Bu adam sayesinde Bannerlord'a başladı.
Mesela yayın konusunda sevdiğim bir adam.
Ah bir avukatların olmasa da seni denk düşürse.
Şuraya atacağım da. Dava. Pinti Panda yat aşağı. <laughs> İzlemiyorum ha, ben izlemediğim için yat aşağı dedim ama kötü anlamda demedim.
Ne oluyor baba ya?
Süper.
Ortaya süpersinde kaldı. Bazen böyle bir tripte oluyor Evo. Karanlık lorduyum dedi. Gizemli uygulamada son hali gören. Evo insene kanka.
Kanka çok uykum var.
O yüzden süper attı. Adam.
Adam.
Bunu da yayın olarak asıl. Kral Eray. Eraycan. Kaderin ellerimde. Ne yapacağız? Ha? Eray'ı bir aşağı yatırmayalım. Yok yok, Eray'ı da izliyorum. Yayınlarında sarıyor kardeşim. Devam et böyle. Ateist olsa sonuçta yayıncı.
Ya kanka yaptığınız algının amına koyayım ya kanka.
Sıçtım, bu senin üstünden çıkmaz.
Gerçekten var ya yaptığınız algı yok bir köpek bir ateist. Bu ne amına koyayım ya kanka.
Ateist armut köpek.
Fuck you dızcı.
Annos'ta mesela süper derim. Oysa delirmiş bu adam. Kendi müzisyen. Bu adamdan ben The Forest'ı izlemiştim. İlk izlediğim hikayeli oyun yayınıydı. Tanımadığım için yat aşağı diyorum şimdilik. Asıma atmıyorum hani belki güzeldir bir izlemem lazım. İzleyip geleyim ya.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Roseus var. Bu da kadın ama erkeksi. <laughs>
O ne demek amına koyayım?
Ne denir ona kanka?
Hangi kadın öyle yapıyor zaten?
Delikanlı bir
Lan lun diyor.
Aynen. Hani böyle Ben orta diyorum ya.
acıyor gibi ha.
Yorum yapmak istemiyorum. Burası da akademide.
Sen de avukat değilsin.
Tolunay yayın konusunda süper derim. Bu kim?
Video.
Bu adam
Ne amına?
Oğlum bunu kim diyemezsin.
YouTube kanalımı açtıran adam.
Ne yapayım? Adam YouTube'a kötülük yapmış. Ben bu adamı niye buraya koydum? Sen küstahlık Bu adam ben çok haz etmiyorum.
yapmaya geldin
İşte ha diyerek yayın yapılmaz.
Adamın tiki.
E tamam bende de var. Ben niye A yapmıyorum al. Mavi tik. Yat aşağı diyelim ona. Tır yayınları falan oluyor. Yayıncı Tahir liste. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde benim izlediğim veya sizin izlediğiniz kişilere bir sıralama yapmak istedim. Alınan gücünen varsa kusuruma bakma. Bunlar sadece benim düşüncem. Kendi fikrim. Özünde çok iyi insanlar olabilir. Kimse kimsenin karakterine laf etmedik. Yaptığı iş bazında bence böyle. Haydar haydar. Merak edenleriniz varsa görmüş oldu. Hem de biz de eğlenerek fikirlerimizi beyan ediyoruz. Biz de insanız. Biz Kendinize çok iyi bakın.
yabancı değil.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Ölmüş ama bak.
Sikeceğim lan seni. Amına kodum. Öldüreceğim lan seni.
Jahrein diye kaydetmiştim onu onda yara. Şimdi ananızı Bunları SS alıyorum numaralarla dava. Bana burada ana avrat sövdü. Numaraya bakıyoruz Serdar 05.
Güzel video hocam. Güzel. Güzel hocam. Ama burada bir yanlış var. Ben bu listede Hobbit Emo'yu ve Baran Kuş'u göremedim. Öncelikle. Bu hatalı bir listeydi hocam.
Hızlıca sen hazırladın mı linkleri?
Onu söyleyeyim hocam. Şimdi ben de mi yapıyorum şimdi bunu?